Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Yeni aldığımız dedektörü montajını yaptık. Montajını ettim gençler. Montajdayken video çekemedim gençler. İşim vardı. Benim bu yüzden de vaktim olamadı. O yüzden içinde video çekemedim. Videoyu ben ancak montajını takmadan önce masada çektik videoyu. Videoyu ben masanın orada indirdiğim zamanlarda montajına geçtim tekrar. Telefonum kapalıydı. Cep telefonumu kapatmıştım ben montajını yaparken. Hareket dedektörümüz montajı tamamlardı. Hareket dedektörümüz çalışmıyor. Reklamını süs olarak koydum. Reklamını olarak montajını astım. Süs olarak koydum. Karşımızda bulunmakta. Üstte desenlerin bölümleri kablosuzlu dedektörü var. En üst taraftaki müdürün okunun verdiği dedektörü alt tarafına koydum yani. O DS alarmın şeyinin o kablosuz dedektörün altına koydum yani. O müdürün verdiği dedektör. Şimdi yeni aldığımız dedektörleri tanıtımı videosunu paylaşacağız. Burada desenlerin panellerimiz var. İyi ki de kablosuz dedektörlerimiz yakışmışlar görmüş olduğunuz gibi. Bu solda da bir caydırıcı silenlerimize de birlikte de kablosuz dedektörlerimize de yakışmış yani. Yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi pillerini çıkardım. Desenlerimi tanıtmayı denedik. Desenleri tanınıyormuş. O dedektörün çünkü markası çünkü desenin değilmiş. O yüzden de desenin markası çünkü plakası tanınıyormuş. Tanınmadığı için de başka markanın bir bizde çünkü plakas genellikle de olmayınca da çünkü o dedektörü çalıştıramadık. O yüzden içinde iki tane pilleri var gelen. Pilleri yaz resimleri geldikten sonra yaşadığımız zamanlarda piller akabilir diye, dedektörü bozabilir diye. O yüzden pillerini çıkarttım. O yüzden dedektörü tekrar taktım. Montajını takmış bulunmaktayım yani. Dedektörümüz yani şurada görmüş olduğunuz gibi. Şurada yani burada montajda yani. Pillerinin dedektörün kapağını çıkardığınız zamanlarda yandaki iki tane pil, kalem pil takma yerleri onları çıkardım ki yaza yaşadığımızda çünkü piller hakikaten tehlikeli akıyor çünkü de. O yüzden de dedektörü bozar, zarar vermeyelim diye. O yüzden de içinde dedektörü boşa boşa çalıştırmayayım diye alarmı da çalıştırmıyor. Alarmı da tanınıyor. Desi alarmı da o dedektörün de tanınıyor. Çünkü o başka marka olduğu için. O yüzden Okun'un Planet alarmı takılıydı. Planet alarmdan sökülmüş. Direkt bizim işimiz Emir Öngören için hediyemiz olmuş oldu. Dedektörü ben direkt şu anda görmüş olduğunuz gibi karşınızda da duvara takmış, sabitlemiş bulunmaktayım.
Şimdi bunu görmüş olduğunuz gibi soplet, lappet etmek, binlendir etmek yani. Yine dedektörün şahı görmüş olduğunuz gibi lambasını çalıştırmak için şahı pillerini takamam gençler. Çünkü üst taraf, çünkü cıvata taktım çünkü dedektörün kapakları çıkıyormuş. Aparatının çünkü vidasını sıktığımız zamanlarda aparat çıkmaya başlıyormuş. O yüzden de dedektörün yani basma yerlerinin üzerinde delik yerleri var. Oraya da bir tane cıvatı sıkıştırdım ki, cıvatı taktım ki dedektörü tutsun diye de. İçerisinde pil yok, kalem pil yok. Yani çıkardım onları yani kullanmayacağım diye. Dedektörün yani sabotaj butonuna basıyorsunuz. Dedektörümüz üzerinde böyle şekli bir kırmızı ışık yanıyor. Onun şeyi, onun zamanı var gençler. Zaman ilerliyor. İlerledikten sonra hareket dedektörünün ışığı söndüğü zaman hareket dedektörün bir daha bana daha bir daha o görünmüyor. Onun özel yani süresi yapmışlar. Yani kapağını çıkartıyorsunuz, kapağını takıyorsunuz dedektörünü. Işık bir daha yanıyor. Hareket ettiğinde yanıyor ışık. Hareket etmediği zamanlarda ışık kendi kendine kayboluyormuş yani. Işık bir daha yanmıyormuş. Alarm tanıdık eğer ki dedektör tanıyor, tanıdık alarm eğer tanıyorsa alarm o korunduğunda o dedektörü kendi açıyor. Alarmını çalıştığını, kurulduğunu, çalışacağını, çalmaya başlayacağını alarmı genellikle direktle kırmızı yanmayı genel öyle sanıyorum ki de öyle başlayabilir. Ben öyle bu dönemlerde ben öyle bir dedektör kullanmadığım için genel olabilir diyorum. Alarm kurulduğunda genellikle de hareket dedektörü devreye girer. Alarm kapalı olduktan sonra hareket dedektörünün hiçbirinin lambasının devreye girmez. Özel yani şöyle gecikme süresi gibi yani özel zaman ayarı yapmış içerisinde olan zaman belli zamanı geçiyor. Bir zaman belli bir zaman ilerliyor. Belli bir zaman ilerledikten sonra o dedektörün ışıklarının kendi kendine kayboluyormuş. O dedektörün ışığı kendi kendine kaybolduktan sonra o dedektörün kendi kendisini kaybolunca söndürüyormuş. Yani Dedektörün ışığı kendi kendine kaybolduktan sonra ışık bir daha yanmıyor. Evinizden bulunan keypad üzerinizden alarmını kurdunuz, çıktınız evden. Alarm gecikme süresi veriyor. Ana panelden, keypad üzerinizden bir ses, gecikme süresi ses. O süre geçtikten sonra bir daha bekliyorsunuz. Daha sonra kablosuz hareket dedektörü devreye girmeye başlıyor yani. Hemen giremez. Alarmını kurdunuz, çıktınız. Evden girdiniz, çıktınız. Girdiniz, çıktınız. Alarmı kapatmak istiyorsan kablosuz dedektör pır beni gördü. Şifreyi hemen girdim, kapattım. Işık bir daha da yanacak. Dedektörü ellemediğim andan ışık kendi kendine kaybolacak yani. Dedektör normalde hayatına devam edecek yani. Işığı yanmayan hayatlarına devam edecek. Kablosuz dedektörün özelliği öyle yapmış. Kablolu dedektörlerini her mağazaya girdiğinde sürekli lambasının yanık olduğunu görüyorum. Kablosuz pır dedektörlerinde bazen ışıklarını yanan görüyorum, görmüyorum. Çünkü pilleri çok kötü harcayan diye öyle bir belli bir süre yapıyorlar kablosuz pır dedektörlerini. Öyle şekilde belli bir süreli olsun ki dedektörleri pilin boşu boşu harcamasın yani. Harcamasını derken de pili bitirmesin yani. Pillerini harcamasın yani, bitmesin diye yani. Yani şimdi bu bir tane şöyle yedek bir tane vida taktım. Vida vurdum. Hareket dedektörünü, montajını taktıktan sonra takınca görmüş olduğunuz gibi karşımızda da takınca hareket dedektörün kapağı yani pil takıldığı yerlerinin pil takıldığı yerlerini yani açamamasının için üst taraf cıvatı takılma yerleri de var dedektörün üzerinde. Dedektörün üzerine yani cıvatı takıldığı yerlerini taktıktan sonra takabildik. Dedektör çok taş gibi, sağlam gibi 2 adet montaj vida kullandım. Montaj ve vidaları montajını taktım. Dedektörümüz sağlam şeklinde yaptık, taktık. Bunların da daha çok eczanelere girdiğimizde, okullara girdiğimizde o hareket dedektörün aynısından da Planet Alarm güvenlik sisteminin okulun daha önce de 2019'unda hareket dedektörün için okulun içerisinde seni kameranın üzerinde gezdirmek dedektör için gezeceğiz için yani video çekmiştim yani. O okulun içerisinde bu kadar dedektör, yangın çıkış kapıları oraya da girebilir. O yüzden de o dedektörleri bir sürü okulun her yerinde dedektör takmış. Bazısı kullanmayamış, kullanmayınca da kullanmadığı şeyleri müdür bana vermiş.
Eve gittiğimde, AYDEDE elektriğin oraya gittiğimde hareket dedektörünü karşımızda görmüş olduğunuz gibi montajını hazırladım gördüğün gibi. Montajını hazırladım. Montajını hemen kolay bir şekilde yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Daha önce de daha çok değişik desalarmlardan daha değişik şey dedektör çekeceğiz ama desalarmları eski zaman daha çok çünkü dedektör çekiyorduk. O yüzden de söylemeye çalışıyorduk. Şimdi yani görmüş olduğunuz gibi yani kapak açılmayacağı şeklinde pil takacaksınız. İki boy bir kalem pil takacaksınız. Genellikle gençler o dedektörü tanıtmak için sabotaja basacaksınız genellikle. Ben o dedektörü hiçbir zaman tanıtımının videosunu nasıl öğrenci diyelim bir videosu hiçbir zaman çekmedim. O dedektör işlerinden desi alarm değil, o işlerinden anlamıyorum. Çünkü o planet işlerinden anlamadığım için AYDEDE elektrikte çünkü bu kadar planet sistem olmayacak. Çünkü planet hizmetlerinden anlamadığım için desi alarm var ki bu kadar bu odada o işini görür Emir Öngören'i. O yüzden o işini görür, anlayabilir. O yüzden anlayacak. Yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi videoyu sonra AYDEDE elektriği bu şekli yani AYDEDE elektriğin yani içerisini çekeceğim. Öyle şimdilik görmüş olduğunuz gibi içerisine çek videosunu paylaşacağım. Hoşça kalın, görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, Emir Öngören'in burası elektrik bölümlerinin yaptığım şeyleri, görüntüleri oğlu görüntüler alıyor. Kasa söküyorum ama kasa laf olmuş. Şimdi. Arkadaşlar şimdi bugün dedektörü müdürden iyi ki de istedik ki müdür de bizim içimize iyi ki de yardımcı oldu. Kurumun müdürü gençler. İyi ki de gençler yardımcı olabildi gençler görmüş olduğunuz gibi. 12 dakika. Arkadaşlar motor bir geçsin, motor acayip bağırıyor ama 12 dakika video çekiyorum. 12 dakika video çekiyorum sonra bir dakikasına bakmıyorum. Şu elektrik şeylerini bunu sökeceğim. Arkadaşlar eski söktüğüm paneli buraya takacağım. Bunu kullanmayacağım. Böyle duvara asacağım orasını. Şimdi asacağımı görürsün.
Hareketçi var. Arkadaşlar şimdi bugün şimdi o kadar desalarm pırları var, aynı bezliyor ki değişik pır dedektörümüz de oldu artık. Yemin ederim biliyorsun değil mi gençler? AYDEDE Elektriğin içerisinde. AYDEDE Elektriğinin benim öğrenci müdürü vermişseydi dedektörü. Desalarmların aynı böyle pır dedektörleri AYDEDE Elektriğe giren kişileri 3 adet kablosuz kablolu pır dedektörü aynı. Bu odada değişik pır dedektörü göremezdi ama bu değişik pır dedektörleri var artık bizde. Çünkü öyle artık yani güzel olmuş artık. Müdürlerimiz iyi ki de hediye etmişler. Yani etmişler ama yani vermişler bana yani. İyi ki de müdür yardımcı olmuş. Arkadaşlar bu prizleri şunun içine, kasanın içine yerleştiriyorduk, kasaları içine. Televizyonu durdurdum. Televizyonun sesinden çünkü çok rahatsızım. O yüzden. Arkadaşlar şimdi bugün ne diyecek. Kapı çalıyor. Evet arkadaşlar, Netters'tan bir tane siparişim geldi. Şöyle siparişim geldi. Şimdi birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü yemeklerim geldi. Yemeklerim kapı çalıyordu var ya kapı. Daha önce kapı çaldı. Annem haber verdi. Yemeklerimiz geldi diye. Arkadaşlar zaten bu son bu da bitiyor. Evet tamam. Arkadaşlar şimdi bugün apartman size de buraya takacağım ama bu tuşların hiçbirini çalışmayacak. Bak. Bundan nasıl hiçbir yeri çalışmıyor? Bunun gibi hiçbir yeri çalışmayacak. Arkadaşlar bugün apartman takayım. Videoyu kapatacağım çünkü artık. Yani çünkü uzun video çekemeyim. Çekemem çünkü. Uzun video çekemem çünkü. Arkadaşlar yemeklerim geldi. Arkadaşlar çünkü çok fazla yemekleri soğutmamam lazım. Çünkü Allah ne diyeyim gençler, yemek sepeti de motosikletle de gelmiş o yemek. Ama ben de hiç bilmiyorum. Evet. Sizi buraya takacağım gençler. Buraya yakışır. Kabloların inşallah değmeyiz. Kablolar içine geliyor. Arkadaşlar şimdi bunları sökmeyeceğiz. Bu bazı butonlar kalacakmış. Ne sabah gençler. Yani bazen yani bunları kullanmanı arkadaşlar şimdi bugün şöyle kalsın. Çünkü montajı sonra yaparım. İşte şöyle yaptım montajı, görüyorsun. Altına bir tane daha vidasını takacağım. Ondan sonra montajını bitireceğim. Şimdi videoyu kapatayım. Yemeklerim gelmiş. Bugün videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. AYDEDE Elektrik yazarsan bu videonun pır dedektör vermiş müdür, okul müdürü. Yani onun yani tanıtımı videosunu yaptık şeyde bizim AYDEDE Elektrik'te. Yeni pırları tanıttık şeyde. Odanın içerisinde, AYDEDE Elektrik'in içerisinde. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Videoyu yemeklerim bittiği zaman paylaşmayı planlıyorum. O yüzden söylüyorum ama da. Gençler, bugün videonun sonuna geldim. Abone olmayı unutmayın. Abone olursan 18 dakikada videoyu çekiyoruz daha. Bugün videonun sonuna geldim. AYDEDE Elektrik yazarsan çok yani mutlu etmiş olacaksınız. Arkadaşlar kaydı kesiyorum, tamam mı? Kaydı keseceğim. Videonu izlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arapça değil, Yok, Arapça değil, Farsça.
Bu videoyu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize bakın. İyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.